Hakan Çalhanoğlu'nun birden fazla nedenden, Galatasaraylı olması, Ultras davası, Chivu'nun teknik direktörlük koltuğuna getirilmesi, neden dolayı parçalıyı giymek için Inter yönetimine yaptığı baskı illallah ettirdi. Son 3 sezonda 2 kez Şampiyonlar Ligi finali kaybeden İtalyan devi takımın en önemli silahı olan Çalhanoğlu'nu kaybetme olasılığına karşı istemeye istemeye de olsa arayışlarını hızlandırdı. Inter bırakmayacağız diyor ama Inter Sportif Direktörü Piero Ausilio son günlerde Adrian Bernabé'nin durumunu sürekli kontrol ediyor. 2001 doğumlu İspanyol orta saha oyuncusu, bazı fiziksel sorunları dışında son Serie A sezonun en iyilerinden biri olarak seçildi. La Gazzetta dello Sport'un iddiasına göre de Inter her ne kadar bırakmayacağız dese de Hakan Çalhanoğlu'nun olası bir ayrılığı durumunda yedek olarak belirlendi. Marotta hazırlıksız YAKALANMAYACAK İtalyan gazetesine göre Türk milli takım kaptanı Galatasaray'a katılma fikrinden caymazsa Başkan Beppe Marotta hazırlıksız yakalanmak istemiyor. Hatta olası Bernabe operasyonu için zamanında harekete geçme konusunda tüm planlarını da hazırladı. İspanyol oyuncu için Inter yardım edecek olan ise tamamlanan ve devam eden anlaşmalar yüzünden Parma ile kurulmuş olan sağlam ilişkiler. Başkan Özbek özellikle istiyor. Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray için pek çok şeyden vazgeçmesi yüzünden Başkan Dursun Özbek transferin bitirilmesini istiyor. Muslera'nın yerine takımın liderliğini ve kaptanlığını alması istenen Hakan için Sarı Kırmızılıların planları Inter'i vaziyet almak zorunda bıraktı.